Kutsal kitabın Tanrı'nın var olduğu ile ilgili felsefi bir tartışmayla değil, Tanrı'nın kendisiyle başladığına dikkat edin. Tanrı her zaman vardı ve her zaman da var olacaktır. O alfa ve omega, başlangıç ve sondur. Bunu kutsal kitap söyler ve bu benim için kesin bir gerçektir. Tanrı'nın kendisinin bir başlangıcı olmadığı halde başlangıçlar Tanrısıdır. Yaratılışın bütünü Tanrı ile başlamıştır. Günümüzde de tüm yaşam ancak Tanrı'nın gerçekleştirebileceği bir mucizeyle başlar. Tanrı'nın başlattığı birçok şeyi listeleyebiliriz. Bir inanlının hayatını düşünün. Biz yaşayan bir can haline gelip yeryüzündeki hayatımıza başladığımızda Tanrı oradaydı. Yaşamlarımızı ona adayıp inanlar olarak yaşamaya başladığımızda kurtarıcımız meleklerle birlikte sevindi. Evli olanlarımız büyük bir olasılıkla evlilik hayatımıza Rabbin hizmetkarlarının gerçekleştirdiği bir törenle, Rabbin evinde ve Rabbin kutsamasıyla başlamışızdır. Tanrı çeşitli başlangıçlarda bizimle birlikte olmuştur ve nehre geçip onunla birlikte sonsuz yaşama başladığımızda da elimizi tutmak için orada olacaktır. Tanrı bir şeyleri başlatma konusunda çok deneyimli olduğundan biz de bir şeye başladığımızda belki de onun daha çok söz sahibi olmasına izin vermeliyiz. Her gün, hafta, ay ya da yıl, her proje, plan ya da istek Tanrı ile başlamalıdır. Yeni yıla Tanrı ile başlayın. Bütün planlarınızı İsa'nın ayaklarının dibine bırakın ve başlangıçların efendisinin sizin için gereği yapmasına izin verin.